Gözümle görmeden inanmam diyenler bir daha düşünün. Çünkü artık gördüklerinize inanmanız da bir hayli güç olacak. Bu illüzyonları kendi üzerinizde test edin ve insan zihninin aldatılmaya ne kadar açık olduğunu kendiniz görün. Aslında birçok sahne illüzyon numarasının da temel taşı bu yanılsamalar. Yaklaşık 30 saniye boyunca bu görüntünün orta kısmına odaklanın. Daha sonra da Inception filminden bir sahne gelecek. Bu renkli noktalar dönüyor diye düşünüyorsanız yalnızca bir noktaya bakın. Yalnızca yukarı ve aşağı hareket ettiğini göreceksiniz. Bakalım konsantrasyonunuz ne kadar iyi. Şimdi bir karıştan biraz daha uzak bir mesafeden ortadaki artıya bakın ve gözünüzü ayırmayın. Bir süre sonra etrafındaki dönen nokta yeşil renkte olacaktır. İki kutunun farklı renkte olduğunu düşünüyorsanız arasını parmağınızla kapatıp bir daha bakın. A ve B kutucukları aynı renkte deseydik bize inanır mıydınız? İnanmıyorsanız şimdi gelecek olan canlandırmada kendi gözlerinizle görün. Bu çizgilerin hepsi birbirlerine paraleller. Çizgilere ikişer ikişer bakarak kontrol edebilirsiniz. Olay tamamen arka plan ve eğim ile gözlerinizi yanıltmakta bitiyor. Bir süre yanıp sönen yeşil noktaya bakın. Bakalım sarı noktalara neler olacak? Trenin gittiği yöne dikkat edin. Gözünüzü kırptıktan sonra gittiği yöne tekrar dikkat edin. Bakalım aynı yöne mi gidiyor? Bar dolana kadar ortadaki siyah noktaya bakın. Resim değiştiğinde renkli görünecek. Ta ki siz gözlerinizi hareket ettirene kadar.
Açılar ve perspektif ile gözlerinizi yanıltan yer boyası. Şu anda 3 tane hoş bayan görüyorsunuz değil mi? Bir de şu şekilde bakın. Burada ise derinliğin hıza etkisini göreceksiniz. Görüntünün yan kısımlarını elinizle kapatın, yavaşça ilerliyor gibi görünecek. Aynı şekilde parmağınız ile görüntünün orta kısmını kapatırsanız çok hızlı hareket ettiğini hissedeceksiniz. Kaç adet siyah nokta var? Saymaya çalışın bakalım. Cevap 0. Kafanızı veya telefonu görüntüye yaklaştırın ve uzaklaştırın. Sence hangisi daha hızlı gidiyor? Cevap eşit. Saat yönünde dönen bir bayan görüyorsunuz. Şimdi ise saat yönünün tersinde dönen bir bayan. Bu bayanı ise her iki yöne dönerken görebilirsiniz. Kimileri saat yönünde, kimileri ise saat yönünün tersine dönerken görür. Çok iyi konsantre olanlar ise ikisini de yakalayabilirler. Sen hangisini yakaladın? Sadece bu resme bakarak iç içe geçmiş aynı merkezli 4 daire olduğuna inanmak bir hayli zor. Fakat bir sonraki resim daha ikna edici. Kadının altındaki suyun 100 metreden yüksek olduğunu söyleseydik? Bu göl öyle berrak bir suya sahip ki tam 112 metrelik bu kısmında bile dibini net bir biçimde görebiliyorsunuz. Hatta ışığın suda kırılması ile birkaç metre altındaymışız gibi. Kedinin bir suçu yok bence. Ben bile şaşırdım. Şu an görmüş olduğunuz filin sizce kaç tane bacağı vardır? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.